Gel koca oğlan gel. Gastrolistler en son çıkar diyor. Bu da yirmi dört yaşındaki da erkek. Gel gel. Maşallah hoca da ne okuyor. Ne patlıyor öyle lan. Vallahi üçtür bir şey patlıyor. Yollar kapalı, trafikler o tarafta hep. Gel. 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 Kimse var mı içeride? Kalkmış onlar, kalkmış, o kalkmış. Yavrudaki tamam. Eyvallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Şefaat ya Rabbi. Abi şöyle. Evet. Beyler. Şener abi. Yavuz hoş geldin. Fatih abi hoş geldin. Şöyle ince derleme yapalım. Akşam akşam gel. Gelin bakalım gel. Sakin. Her şeyin zamanı var. Acele yok abi. Her şeyin zamanı var.
Her şeyin zamanı var. Acelesi yok. Sonra solistlerden olacak bu da. Kardeş çiçek olmuş, attım bu tarafa. İşte. Gel. Evet, beğeniler, beğenilere bakalım. Ziya hoş geldin. Taşkıran hoş geldin. Akşam akşam. Maksat muhabbet. Öbürleri de içeride. Abi içerideki suyu içmiyorlar. Dışarıdaki suyu ayrı bir içiyorlar. Anlamadım ki. Beyler dokuz otuz hep beraberiz. Unutmayın sevgili arkadaşlar. dokuz otuz hep beraberiz. Şşş, şşş, kaldırın kafayı bir bakalım. Dağıldınız hepiniz. O kadar mı acıktınız lan? Şu erkeği ayrı bir seyredeceğiz. Allah nasip ederse beyler. Kanatları geliyor. Kuşu ayrı bir seyredeceğiz. Yavaş yavaş gel. Kanatların yok. Sakin sakin sakin. Sen kanatların geldi. Aynen aynen. Sen de uçacaksın. Acelemiz yok. Her şeyin zamanı var. Herkesin zamanı var. Acelemiz yok. Evet. Sevmiyorlar. Cem'e hoş geldin. Bitti mi sizin işiniz cemaat? Ha? Yediniz içtiniz, sen yavruya kusuyorsun. O orada, bu burada, şu şurada. Eyvallah. Allah nasip ederse bu mavi boncukları ayrı seyredeceğiz beyler. Bu mavi boncukları ayrı seyredeceğiz. Allah'tan bir dert keder görmezse çıkan toza bak. Şuraya bak. Evet. Siz dinlenmeye devam. Sizi yarın atacağız. Karnınızı doyurdunuz. Sıkıntı yok. Abi siz de yayla koyun. Atayım az daha yem, yem var mı? O yem dolu yer. Evet gel. Karnınızı doyurun. Hadi bakalım. Yavaş yavaş. Kanat yok, kuyruk yok. Yapma böyle çılgınlıklar. Gece gece tersleyeceğim bir şeye benzemeyecek.
O akşamki çikolata tayfasını takip edin. Bakın bu kuşları hep uçuracağım burada. Abi. Akşamki çikolata tayfasını hep çıkardım abi yukarıya. Böyle. Anne baba Yasin'in kümesi attım. Damızlık da bizde dursun. Sizler düşünmeye devam edin. Burayı hep çıkardım abi. Bakın bu kuşlardan ne kuşlar uçuracağız. Kara kuş sevmiyorum ama abi çikolatayı seviyorum. Bunları besleyeceğim. Öbür çikolatalarla beraber bunlar dura koysun bakalım. Heyecan yok. Heyecan yok. Zamanı geldi uçacağız. Bugün çıkmadınız. Yalan yanlış yine böyle kanatları gelenler yalandan dolandırıyordum. Bugün dışarı çıkmadı. İyice heyecanlandı. Karnınızı doyurun. Sonra karnınızı doyura koyun. Ben de aşağı yana koyun. Karnı dayız. Kimse. Mustafa sen gök dişi mi istiyorsun Mustafa? Boz dişiyle gök dişi mi dedim. Sana buradan şu güneşin çocuklarından bir gök dişi var burada. İçeride bir onu bir kula dişi yollayıvereyim sana bozlardan. Dayı sen azıcık para at. Emre hoş geldin. Gökhan hoş geldin. Bunları da akşam tezgah atacağım. Tane yirmi lira deyip vereceğim abi. Vakit geçireyim şöyle. Macera yaşatayım hepinize. Tane yirmi yirmi deyip atacağım tezgaha abi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane kuş var. üç de içeride var. yirmi tane. Abi on yedi, on sekiz, on dokuz. Nereye gidiyor? Evet, yumurtaya yatmış. yirmi tane kuş var abi. Satar mıyız Soner abi yirmi lira? Abi normal kuş mu olsun, iyi kuş mu olsun Mustafa abi? He abi yirmi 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 tane kuş var abi. Atacağız tezgaha. yirmisi kimde diyeceğiz. Para veren varsa bakacağız. Yoksa geri indireceğiz aşağı abi. He.
Ben şu erkeği ayrı seyrettireceğim. Kısmet olursa beyler. Şu kuşun kanatları yok. Şu erkeği ayrı seyrettireceğim. Orada bir dişi daha var. Yine bir dişi daha. Üç tane dişi var burada öyle. Yine bir erkek var. Buranın çoğu damızlık ama gençlerden o kanadını kestiklerinden damızlığa koyduklarım var. Ben de yirmi bin dedim zaten dayı. yirmi lira derken yirmi gibi, yirmi lira gibi mi hesapladınız? Siz yayla koyun kankiler. Biraz daha yem vereyim mi? Var mı yerde? Şöyle bakın. Yer dolu yemler. Neyse ye koyun. Gel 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 hadi. Yavaş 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 gel. Karnınızı doyura koyun. Hatta şu çikolatalarla Araplar da açın bunlar yavaş. Bunları açmadık. Gel gel gel. Akşam akşam heyecan yarattırmayın bana. Durun, heyecan yarattırmayın bana. Kalp var bende. Gel lan. Siz de çıkın çıkarsanız. Hadi be havalı. Akşam furyası bak açmadı demeyin ona göre. Evet. Gel çıkarsanız siz de çıkın. Karnınızı doyurun. Yayıldıysanız haber verin. Ben de bunları bir şarja takayım abi. Bunlar yayla koysun. Bir baykuş var şerefsiz geliyor gece gece lan. Gece gündüz hiç tınlamıyor. Gel gel gel. Akıllı kuş seviyorum. Karnı durmuyor da hemen gidiyor. Dışarıda durmuyor. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidersin? Ha? Hadi bakalım. Hepiniz yerinize. Bunlar yer. Herkes yerini bulsun bakalım. Var. Şu yavruları bir daha açayım. Karnı aç olan varsa. Çok doyurdum ama. Gelin lan. Çok yediniz ama yine gelin. Yem var yerde. Orayı bir temizleyin bakın. Hadi. Herkes yerleşsin bir. Gel, gel, gel. Gel.
Bunlar bayağı doymuş demek. Evet. Şuraya kapatalım. Onlar da çıkmayacak. Yavrular çıkarsa şansınıza bakın. Karnınızı doyurun. Yerde yem çok. Çikolata tayfası bunlar. Buraya niye girdin ki lan? Hop. Sen hangisisin? He. Sen buranın, sen buraya niye geldin oğlum lan? Allah Allah. Allah Allah. Al oğlum, herkes karısına sahip çıksın. Gel. Herkes hatununa sahip çıksın, karışmam vallahi. Evet, sen yat yumurtada, o orada. Gel. Siz de çıkabilirsiniz dışarı çıkacaksanız. Yer müsait. Gel. Karnınızı doyurdunuz ama çıkacak yok herhalde. Evet. Şu yumurtada yatsın. Evet, şarja takalım. Abiler saat dokuz otuzda beraberiz. Şunlar dışarıda dursun abi. Çıkarlarsa. Çıkmazlarsa yapacak bir şey yok işte. Yalan olsun. Allah'a emanet, görüşürüz dokuz buçuk.